Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazır paket şekerparenin nasıl haşlandığını sizlere göstermek istedim. Öncelikle şerbetimiz için 2 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Ardından 2 su bardağı su ekliyorum. Şerbetim kaynamaya başlayınca bir parça limon ekliyorum ve altını kısıyorum. 5 dakika daha kaynattıktan sonra şerbetimi kapıyorum. Şekerparelerimi dizdiğim borcama şerbeti döküyorum. Yarım saat kadar dinlendiriyoruz arkadaşlar. Şekerparelerim hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.